Arkadaşlar merhaba. Sorumuzu çözmeye başlayalım. Aşağıda A ve B sayılarının en büyük ve en küçük asal çarpanları verilmiştir. A'nın en küçük asal çarpanı üç ve yedi, B'nin en küçük asal çarpanı iki ve on birdir. Buna göre A ve B'nin üç tane asal çarpanları olduğuna göre A artı B en küçük ne olur demiş. Şimdi arkadaşlar A'nın asal çarpanları üç tane ise ve en küçüğü üç ise geriye ne kalır arkadaşlar? beş kalır. Bir de yedi kalır değil mi? Çünkü niye? Arada olan asal çarpanımız bir beş var. üç tane olduğuna göre üç, beş, yedi. Peki niye beş seçiyoruz? Çünkü A ve B'nin e, küçük olmasını istiyor. B'nin en küçük asal çarpanı iki. Bunların arasında en küçük asal çarpan hangisini seçebiliriz? Mesela üçü seçebiliriz değil mi arkadaşlar? Mesela beş de var, yedi de var. Ama bize A artı B'nin en küçük olmasını istediği için aynı şekilde B için üçü seçelim ve on bir. Şimdi bunlar asal çarpan olduğuna göre A'mız e, en küçük olması için üç seçelim, beşi seçelim ve yedinin çarpımı kabul edelim. Evet, üç kere beş on beş. yedi ile çarptığımız zaman arkadaşlar on beşi yedi ile çarptığımızda yüz beşi elde edeceğiz. Şimdi B'ye geçelim. B'nin asal çarpanları iki, üç ve on bir olduğuna göre B'yi de en küçük seçmek için bunları yazarız ve çarparız. Buradan da altmış altı sonucunu elde ederiz. A artı B'miz arkadaşlar ne olur? E, topladığımızda yüz beş artı altmış altı on bir altı yüz yetmiş bir olur. İyi çalışmalar. Başarılar diliyorum.